Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde bizleri doğru bilgiye ulaştıracak üç temel etkenden bahsetmiştik. Demiştik ki İslam bilgiyi önemser ve doğru bilgiye ulaştıracak yolları bizlere gösterir. Bunlardan üçünü konuşmuştuk. Akıl yani selim akıl, vahiy ve duyu organları olmak üzere üç temel yoldan İslam bizlerin doğru bilgiye ulaşmamızı ister demiştik. Şimdi arkadaşlar inanç konusuna geçiş yapabiliriz. İnanç konusuna başlarken arkadaşlar üzerinde durmamız gereken bir kavram var. Fıtrat dediğimiz bir kavram var. Fıtrat kelimesini çoğumuz belki hayatımızda duyuyoruz. Ancak arkadaşlar bunun dini olarak bir anlamı var. Bunu şöyle anlatabiliriz. Fıtrat dediğimiz kavram bizlerin e, yaratılışında var olan inanma isteği. Yani bir varlığa inanma, bağlanma isteğini biz fıtrat deriz arkadaşlar. Şunu, bunu şu şekilde düşünebiliriz. İnsan maddi ve manevi yönlü olan bir varlıktır. Maddi yönümüzün ihtiyaçları bellidir. Yeme, içme, barınma gibi temel ihtiyaçlar vardır. Manevi yönümüzün ise arkadaşlar ihtiyaçları sevme, sevilme, bağlanma ve yaratıcı bir güce inanma isteği. İşte bu arkadaşlar Allah tarafından bizlerin fıtratlarına yerleştirilmiş olan bir duygudur. Hiçbir şekilde hiçbir ruh bunun üzerini örtemez arkadaşlar. O bir yerde muhakkak patlak verir. Hatta şöyle söyleyebiliriz, antropologların yani geçmiş toplumları inceleyen bilim adamlarının yapmış olduğu çalışmalarda şöyle bir gerçek ortaya çıkıyor. Her, tarihin herhangi bir dönemini inceledik, incelediğimizde e, okulsuz, hastanesiz e, bir sürü topluluğa denk geldik. Ama mabetsiz hiçbir topluluğa denk gelmedik diye antropolog yaptıkları çalışmaların sonucunu söylerler. Bu ne anlama geliyor? Demek ki tarihin her döneminde muhakkak insanlar bir yaratıcı güce inanma, bağlanma hissiyle bir mabet inşa etmişler, bir yer inşa etmişler ve kendilerinin fıtratını, fıtratında var olan isteği bu şekilde gidermeye çalışmışlardır. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar inançla alakalı bazı kavramları öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Bunlar önemli kavramlar. Sınavda karşınıza çıkabilir. O yüzden daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar ilk konuşacağımız konu tek tanrıcılık, monoteizm dediğimiz konu. Bu arkadaşlar bu inanç şeklinde e, evreni yaratan ve idare eden gücün tek olduğu üzerinde durulur. Monoteist yani bir, evreni yaratan, idare eden güç bir ve tektir. O da Tanrı'dır. Ee, İslam'da, Hristiyanlıkta, Yahudilikte, Zerdüştlükte arkadaşlar bu inanç türüne rastlarız. Tabii ki de Hristiyanlık ve Yahudilikteki teizm anlayışı ile İslam'daki teizm anlayışı aynı değildir. Bizlerin e, Kur'an-ı Kerim'de hepimizin de bildiği İhlas Suresinde arkadaşlar Allah'ın bir ve tek olduğu üzerinde vurgu yapılır. Kur'an'ın pek çok ayetinde Allah'ın bir ve tek olduğu üzerinde vurgu yapılır. Bunu şu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar.
Teizmi, evreni yaratan ve idare eden tek bir güç vardır. O da Tanrı'dır diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer kavram arkadaşlar çok tanrıcılık, politeizm dediğimiz bir kavram. Arkadaşlar poli çok anlamına gelir. Çok tanrıcılık şu demektir. Evreni yaratan, idare eden güç bir tane değil, birden çok olabilir. Her tanrının farklı görevi vardır ve her tanrı o göreviyle ilgilenir. İslam bu düşünceye şiddetle karşı çıkmıştır. Hatta en büyük günahlardan saydığı şirk kavramıyla buna cevap vermiştir arkadaşlar. Çünkü biz şuna inanırız. Evreni yaratan bir güç vardır ve bu tanrıdır. Ancak bu bir tanedir ve özeldir. Onun her şeye gücü yeter. Ancak arkadaşlar politeizmde arkadaşlar çok tanrıcılıkta yani bunun yerine her tanrının bir görevi var ve her tanrı belli işlerden sorumlu. Yani çok tanrıcılık dediğimiz bir kavram ortaya çıkıyor. Ee, Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette şu vurgulanır. Eğer yerde ve gökte birden fazla tanrı olsaydı karmaşa çıkmaz mıydı diyerek Allah bu konuda bizlerin dikkatini o oraya yoğunlaştırmaya çalışmıştır arkadaşlar. Şirk kavramını bu şekilde hayatımızdan çıkarmamızı istemiştir. Çünkü şöyle bir gerçek vardır. Eğer e, Kur'an-ı Kerim'de de bahsedildiği gibi yerde ve gökte birden fazla tanrı olsaydı eğer karmaşa, karışıklık muhakkak çıkardı diyerek Kur'an-ı Kerim bu noktaya vurgu yapıyor arkadaşlar. Bir diğer kavram tanrı tanımazlık, ateizm. Hepimizin de çok yakından duyduğu, güncel olarak çok fazla konuşulan bir konu. Ateizm arkadaşlar e, Tanrı'yı reddeden görüş değil. Bu konuda biraz sıkıntılar var. E, ateistler zaten Tanrı'yı reddetme, inkar etme demek değil yani. Çünkü burada şöyle bir mantık hatası ortaya çıkıyor. Reddetmek için bir şeylerin varlığını kabul etmek lazım. Ateistler zaten Tanrı'nın varlığını kabul etmedikleri için e, reddediyorlar. Yani onlara göre arkadaşlar, onlara göre yani ateistlere göre e, herhangi bir e, Tanrı bu evreni idare edemiyor. Evren kendi kendine bir işleyiş içerisinde. Yani gördüğümüz yağmurun yağması, karın yağması, mevsimler, güneşin doğması, dünyanın dönmesi, bunların hepsi kendiliğinden meydana gelen olaylar. Bunların meydana gelmesi için herhangi bir tanrıya ihtiyaç yoktur diye düşünenler ateistlerdir arkadaşlar. Ee, bir diğer kavram deizm. Deizm arkadaşlar, deizmde öne çıkan bir kavram vardır. Emekli tanrı anlayışı vardır. Ne demek emekli tanrı? Deistler şunu savunurlar. Evet, evreni ve kainatı yaratan bir güç var. Bunu inkar edemeyiz. Çünkü bu kadar e, büyük ve güzel kainat kendi başına var olmamıştır. Muhakkak bunun bir yaratıcısı vardır. Bunu inkar, bunu inkar etmiyorlar arkadaşlar. İnkar ettikleri nokta, kabul etmedikleri nokta şu.
Evet, yaratıcı var ancak yaratıcı emekli olmuştur. Yani Tanrı artık emeklidir. Ne demek emeklidir? Emekli insan ne yapar? Artık kendi kabuğuna çekilir ve hiçbir şeye karışmaz. Aynı şekilde bunu Tanrı için de düşünmüşlerdir ve Tanrı evreni yarattıktan sonra dinlenmeye geçti, uyuklamaya geçti. Evrene herhangi bir müdahalede bulunmuyor diye bir görüşe sahipler deistler. Bu İslam'da buna da çok e, ciddi bir şekilde karşı çıkılmıştır arkadaşlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde şu vurgulanır. Bir yaprak dahi onun emri olmadan yere düşemez. Kur'an-ı Kerim bu noktaya dikkat çekmeye çalışıyor. Ve ne demek istiyor? Evrende görmüş olduğunuz her şey, her hareket, her oluşum muhakkak Tanrı'nın, Allah'ın bilgisi dahilinde olmakta. Bunlar kendi kendine bir işleyişe sahip olamazlar. En basitinden bir yaprağın düşüşü bile Tanrı'nın bilgisi dahilinde diyerek arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de bize Allah bunu hatırlatıyor. Yani her şey Allah'ın bilgisi dahilinde. Bir diğer görüş arkadaşlar inançla alakalı materyalizm. Bunlar arkadaşlar ee, aynı zamanda ateistlerdir de. Yani ateizmin temelinde materyalizm, materyalizmin temelinde ateizm vardır. Bunlar da aynı şekilde şunu savunurlar arkadaşlar. Evren dediğimiz bu düzen, bu kainat, bu oluşum e, yaratıcı bir güç tarafından meydana gelmemiştir. Bunların hepsi atomların hareket etmesiyle, atomların çarpışmasıyla, işte maddenin e, hareket etmesiyle, maddenin oluşumlarıyla meydana gelmiştir. Materyalistler arkadaşlar bunu savunuyorlar. Madde görüşü, madde ne demek? Atom demek. Yani materyalizm eşittir atom görüşü, atomculuk, maddecilik, e, görünen her şey maddeyle meydana gelmiştir. Bunlar materyalistlerin savunduğu şeydir arkadaşlar. Din ile ilgili bütün kavramları reddederler. Peygamber, kıyamet, ahiret gibi bütün kavramlar reddedilir arkadaşlar bu görüşte. Pozitivizm arkadaşlar aynı şekilde materyalizme benzeyen bir anlayış arkadaşlar. Ee, bunlar şunu savunurlar aynı zamanda materyalistler gibi her şeyin maddeyle meydana geldiğini savundukları gibi e, metafizik metafizik konularının, din ile alakalı konuların insanlığın ilerlemesi için bir engel olduğunu savunurlar. Yani e, bu konular hakkında konuşmak, bu konular hakkında araştırmak, bu konuların konuşulmasının insanların ilerlemesinde bir engel olduğunu e, kabul ederler ve bunu savunurlar arkadaşlar. Sekülerizm dediğimiz bir kavram var. Dünyevileşme olarak özetleyebiliriz. Aslında çok geniş bir kavram. Ancak şöyle özetleyebiliriz. İnsanların e, hayat seviyelerinin, hayat kalitelerinin yükseldikçe dinin oradan çıkması, oradan itelenmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Dünyevileşme, yani eskiden yapmış olduğun şeylerin sana zevk vermemesi veya eskiden e, dini hayatının çok yüksek yerlerde ol, oldu, olurken e, artık eskisi kadar dindarlığının olmadığının fark edilmesi. Biz buna sekülerizm diyoruz, sekülerleşme diyoruz arkadaşlar.